Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Evet, Minecraft'ımıza girelim. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft video çekeceğiz. Şans bloğu arayacağız arkadaşlar. Evet, şans bloğu arayacağız. Arkadaşlar benim Minecraft'ım bazen oyundan atıyorum. Ben siliyorum. Şu dosyalarımda olduğu için dosyalardan indiriyorum ben. Ondan sonra atmıyor. Çok modum var arkadaşlar benim. O yüzden şey e, hemen şöyle kapatalım. E, iniyor arkadaşlar. O yüzden modları ben silmeyi bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız şey yapın. Bana bildirin, yorumlardan yazın. E, bunu biz indirmiştik arkadaşlar. Şimdi ne olduysa bunu. Herhalde çıktığımız için oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz zor indiriyor. Böyle durunca biraz zor indiriyor. Ah, yüklendi. Açalım basalım. Basalım. Oyna harici diyelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan yine oluştura basıyoruz. Kaynak paketleri diyoruz. Ondan sonra buradan ah buldum. Tarama paketlerinden de yukarıdaysa tamam, oluştur basıyoruz ve Minecraft'ta Minecraft'ta şans bloğu arıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğduk. Ve bir yerlerde şans bloğu görebiliyor muyuz? Göremiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle gidelim. O ne? Ay, kutuymuş arkadaşlar. Evet, şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bu mavilerin adı neyse. Bir kıralım bir bakalım. İlk defa görüyorum bunlardan. Neymiş adı? Mavi orkide. Ha, orkideymiş. Ne, ne şey yapılıyor mu? Açık mavi boya. Belki şans bloğundan yün çıkar arkadaşlar. E, yatak yatak, yatak yapabiliriz. Birazcık daha alalım. Buralarda çok var. İlk defa bu kadar orkide görüyorum. Aslında daha yeni gördüm bu kadar orkideyi. Hiç orkide görmemiştim.
Bir tanesinden galiba bir tane ortada çıkıyor. Şey çıkmıyor, çıkıyor. Şöyle gidelim. Bazen de şimdi mantarlardan ev çıkıyor arkadaşlar. Yani böyle bir yerlerde bataklıklarda dolduysanız bu, bu mantar gibi şeylere dikkat bakın. Aa, bulduk yani arkadaşlar. İnşallah kötü bir şey yoktur. Oo, ama işe yaramaz bunlar arkadaşlar. Envanterimizi boşuna doldurmayalım. Aa, mantar mantar alalım. Belki mantar çorbası yaparız arkadaşlar. Evet, kırdık. Gidelim. Olmaz, olmaz, olmaz. Nereden çıkacağız? Şans bu. Arkadaşlar yüksekten, bayağı yüksekten. Ne kadar yüksekte olsanız da suya atladığınız zaman hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yanınız, yanınız gitmiyor. O yüzden şöyle bir taktik buldum ben. Yani şey yaratıcıdan ya da bir yerlerden kova bulun. Ondan sonra suyu da doldurun. Sonra yüksek bir yerden atladığınız zaman, tam atlayacağınız zaman koyun suyu ve hiçbir şey olmasın size. Evet, bulduk arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar bu, bu suda yaşıyor arkadaşlar. Eğer bunun gözünün üstüne çıkarsa tövbe tövbe şey e, madenci yorgunluğu veriyor size, yani şey kazma yorgunluğu. Toprağa e, biraz dakikalarda falan kazıyorsunuz arkadaşlar. Bazenleri yenileme iksiri çıkıyor arkadaşlar şans bloğundan. Ama şimdi bize işe yaramaz, hep, hep işe yaramaz şeyler çıktı şans bloğundan. Bu burada arkadaşlar. Bu galiba şey e, sizi kendinize çekebiliyor galiba. Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar burada su var. Burası da çok yüksek. Gördünüz mü? Bakın atladığınız zaman suyla hop. Ama lava gitmemeliyiz. Bundan yaratıcı yapıp yukarıya çıkmalıyız. Arkadaşlar Minecraft'ta şöyle bir şey oldu. Yaratıcı, hayatta kalmalısın. Yaratıcı yapıp uçamıyorsunuz. Tekrar hayatta kalmalı, yapıp tekrar yaratıcı yapıyorsunuz. Öyle uçuyorsunuz.
İlki eşya için, diğeri şey için. Hmm, uçmak için. Hem yo, diğeri eşya için, diğeri de hem uçmak hem eşya için. Eşya için de uçmak için de kullanabiliyorsunuz yaratıcıyı. Yaratıcı istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz, onu biliyorsunuzdur. Çünkü Minecraft'ı biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın.